Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayı ile alakalı ve Ramazan döneminde bu manada bizim meşgul olacağımız meselelerle ilgili zaman zaman rüyalar görülüyor. Mesela onlardan bir tanesi oruç tutmak veya rüyada oruç bozmak. Bunlar nasıl şekilde anlaşılacak? Bu konuda yine doğrudan semboller öğretmek için bir video olarak burada paylaşacağız. Rüyada oruç tutmak bu manada ne manaya gelir denilirse susma kararı anlamındadır. Çünkü oruçta da insan bir karar alıyor. Ağzını kullanmama kararı alıyor. Ve orucun kemal hali susma şeklindedir. Susma orucudur. Bu yönden rüyada kendimizi oruçlu görüyorsak demek ki biz bir konuda susma kararı almışız anlamındadır. Eğer ki rüyada oruç yiyorsak ve bunu kasıtlı olarak yapıyorsak o zaman biz aldığımız susma kararından bilerek ve isteyerek vazgeçmemiz anlamındadır. Artık dilimizin bağını çözüyoruz. Eğer ki rüyada istemeyerek kazara bu manada orucu bozmuşsak ve sonra da pişman olmuşsak bu da aslında ağzımızdan istemeyerek bir lafın çıkacağı anlamına gelir. Susma kararımızı gayri ihtiyari bozduğumuz anlamına gelir ama hakika manada bir bozmak manasına gelmez. Sonrasında zaten devam etmiyoruz. Bu şekilde bir yorumlama bu oruç konusunu böylece anlayabiliriz. Bu şekilde rüyaları sembolleşebiliyorlar. Yine Ramazan döneminde karşımıza çıkacak, görülebilecek rüyalardan bir tanesi Kur'an okuma meselesidir. Kur'an okuma sembolü zaten çok kapsamlı olarak zaman zaman rüyalarda gözüküyorlar, görünüyor. Kur'an okumak demek, aslında Kur'an kelimesi bir okuyuş demek zaten. Neyi okumak denilirse kendi yaratılışını, kainatın yaratılışını, olayların akışını, gidişatını okumak ve buradaki hikmetleri görmeye çalışmak manasındadır. O yüzden Kur'an ve Kur'an Hakim ayeti bunu anlatır. Hikmetli Kur'an şeklindedir. Veyahut da Kur'an-ı Kerim ayette vardır. Demek ki bu okuyuşta iki tane hedef vardır. Biri hikmetleri görebilmek, ikincisi de Cenab-ı Hakk'ın ilgisini, kullarına inayetini, kulların hayatına getirdiği düzeni görmek manasında Kerim ismiyle beraber kullanılmış. Şimdi eğer ki Kur'an okuyuşunda kişi hata yapıyorsa o zaman rüyalarda bu şu anlama gelir. Demek ki olayları, gidişatı, kendini, yaratılışı okuyuşta kişinin tefekkür noktasında ya sistematiklikte bir problemi var ya anlayışta bir problem yapıyor anlamına gelir. Olayı bu şekilde anlamak mümkün. Okuduğumuz Kur'an'ın sayfaları boşsa mesela burada ne olacak denilirse daha kişi burada kainatı okuma yolculuğunda yeni başlamış anlamına gelir. Çünkü hem okuyoruz aynı zamanda yazıyoruz. Bu manada bir usul burada takip edebiliriz. Veyahut da başkalarından bu manada faydalanma noktasında eksiğimiz var demektir. Kendi başımıza okumaya çalışıyoruz anlamına gelir. Bazen bu noktada insan yanılır. Çünkü daha önce keşfedilmiş, gidilmiş yollar varken kendi başına yeni bir yol açmaya çalışmak yeniden bir Kur'an manada yazma anlamında bir boyut oluşur. O da aslında hatalı bir usul olduğu gözükür.
E, okuduğumuz Kur'an'ın diyelim ki bölümleri eksikse o zaman demek ki okumamız tam değil. Tamamını okuyamıyoruz. Bütünden bakamıyoruz. Parça parça bir okuyuşumuz var demektir. Orada daha yolda olduğumuz anlamına gelir. Olayı bu yönden anlamak mümkün. Okuduğumuz Kur'an Arap harfleri değil de diyelim ki Latin harfleriyle yazılmışsa, başka harflerle yazılmışsa o zaman bizim buradaki okuyuşumuzun e, Batı felsefesi, Batı düşünce dünyası şeklinde bilgileriyle kainatı, olayları, insanı e, okuma tarzında olduğu anlamında yorumlarız bu tarz rüyaları da. Olayı temel çerçevede bu şekilde e, e, anlayabiliriz. Kur'an okuma sembolünü özellikle rüyaları görülecek sembol çerçevesinde. E, başka bir sembol olarak bakarsak da yine Ramazan'da gözükecek sembollerden bir tanesi de namaz kılma meselesidir. Namaz kılma rüyaları çok yönlüdür. Mesela bir tanesini şu an söyleyebiliriz. Namaz bireysel manada kendini aydınlatmaya çalışmak demektir. Çünkü Peygamber Efendimiz namaz nurdur diyor. Yani bu yönden kişi kendisini aydınlığa erdirecek, nura erdirecek yaptığı faaliyetler, ister bu bir okuma, kitap okuma olsun, ister bu bir sohbete katılma olsun, ister bu bir zikir olsun, fark etmez. Bütün faaliyetleri rüyada namaz kılmak olarak gözükür. Bu da aslında onun aydınlanmaya çalıştığını ifade eder. İkinci olarak namaz kılma rüyaları eğer ki cemaat halinde bunu yapıyorsa bir topluluk içinde, bir cemaatle, bir organize bir faaliyet şeklinde yapıldığı anlamına gelir. Cemaatle kılınıyorsa özellikle kendini aydınlatmaktan ziyade belirli bir grup dahilinde başka insanların da aydınlatılmasını çalışmak anlamına gelir. Veyahut da kolektif bir faaliyet şeklinde de anlaşılabilir. Bir ilmi müzakere meclisi olabilir, bir sohbet ortamı, beyin fırtınası yapılan ortam şeklinde olabilir veyahut da bir toplu zikir şeklinde bir durumda oluşabilir. Olayı mesela bu şekilde değerlendirilebilir. Diyelim ki namazı bozduk. Namaza bu manda kılacağız ama abdestimiz yok. O zaman şu anlamda anlarız. Demek ki o nura erme faaliyetinde, aydınlanma faaliyetinde önce temizlik şartı vardır. İç dünya temizliği, zihin temizliği, duygu temizliği olması gerekir ki kişi burada e, iç dünyasına ilahi nurları bu manda alabilsin. Çünkü karanlık ve nur bir arada durmazlar. Önce temizlik şartı vardır. Burada abdest de bu manada manevi temizlik şeklinde anlaşılabilir. Diğer bir boyuttan bakıldığında diyelim ki namaz kılınıyor ama imam Fatiha'yı okumuyor mesela veyahut da okuyamıyor. İşte veyahut da işte sureleri okurken problemler yapabilir. Bu tarz durumlarda da e, Katıldığımız bir grup ortamı olabilir. Oradaki yönetici kişi aslında e, kainatı, olayları okuma noktasında, bize yol gösterme noktasında eksikleri olan bir insan anlamındadır. Fatiha boyutunda okuyuşta sıkıntı yaşıyorsa yenilikleri açamıyor anlamındadır. Yani bu manada yeni fikirler, yeni manada duygular noktasında bize yol gösteremiyor anlamına gelir. Başka surelerde başka manalara gelip her bir surenin kendine ait özel manaları da bulunuyor. Çünkü her bir sure bir problemi işler, problemin tedavi yöntemlerini anlatır. O yönde de anlamak mümkün. Bu çerçevede baktığımızda e, namaz kılma rüyalarında da işte namazın bozulması olabilir. Bunun gibi diyelim veyahut da işte namazın hazırlıksız yakalanmak gibi olabilir. Veyahut da namazda problemler meydana gelebilir. Bunları da bu şekilde anlayıp yorumlayabiliriz. Bu çerçevede önümüzdeki Ramazan inşallah hem Ümmet-i Muhammed için hem bütün geçmiş gelecek insanlık açısından hayırlara vesile olmasını dileriz. Bu manada Ramazanınız bol rüyalarla geçsin, hayırlarla inşallah daha da güzel zeminlerde inşallah güzel ve bereketli Rahman rüyalarla Ramazanınız zengin bir şekilde geçsin inşallah. Bugün programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.